Merhaba canlar, komik bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını istediğiniz videoları Discord sunucumdaki Katman Videolar kanalına atabilirsiniz. Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım. Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
It's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive.
Yes man! İşte bu bebeğim! Yeah! Orada ya yiyen işim panki oldu Junior.
Güç eşsiz bir performansla birleşti. Maserati, ne alırsınız?
Sensin o. Sensin o kardeşim. Allah beni böyle yarattı kardeşim. Ee, Allah'a borçluyum. Yüce Rabbim beni böyle yarattı.
Boynuma koy kaçtı.
Boynuma kaçtı.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You
Versene. Oğlum versene. Versene. Al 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 al. Versene. Tamam tamam tamam.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Gotta put the rope in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and we can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, time to fly about it. Catch you at the club. Your hips have got me feeling, body jumping to me, but I think I bring the meaning. Now if you wanna roll with me, the bitch a chance from the lady on the freeway. Catch me if you can. Look at me, I'm a rider. Still I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man. Mister International, player with a passport, just like the Latin switch. Do anything you ask for, either him or me. The champagne and
Biz var olan bütün insanlığı doğuran organizmayız.
Boş boşuna değil, değil mi? Bütün bu hareketler, bu kitaplar. Nokta.
Allah'tan sonra biz varız.
John ananı avradını sik.
Bitcoin dünyasına veya altcoin dünyasına yeni giren arkadaşlarımız var. Her geçen gün yeni yeni insanlar katılıyor. Peki kafalarda şu soru olmuyor mu?
Elin adamı sikmeden para verir mi lan?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Kardeşim helikopter pat pat.
The race to China, just a race to China. Little bad pretty bitch, but she mixed with China. Real thick vagina.
Get super cutter, big and buff, nice and straight. You got stats, respect, weapon skill, stamina, muscle, fat, and sex appeal. You get clothes from Binkos and
Sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum yorabilir. Kafama geleni bana sorabilir.
Sorry for flashman.
Dağılmasın kardeşim.
Akar aşıkların gözünü.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Acı atıyorum abi.
Fast life, fast life rally. Üstümde çok Armani. Takımı A T M başı. Çok fazla para yok.
Show your baby as a newborn versus now.
Top ten cats I would trade you for. Number one. None. You are the perfect pet, and I love you with all my heart.
We lit!
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Koyayım mı da abi?
Fast life, fast life rally. Üstüm
Anime is an important part of our culture.
Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his waifu.
Don't you like it when these diamonds look like wristband? Come a little closer, sexy boy, and in the scratch. A little.
Я самый грязный заяц. Бакс Банни. Кидаю деньги в сауну. Баксы Банни. Мешаем мента с колой.
Took a couple, you know, I took some time off to rest, and now it's game time, bitches. You have no idea.
'Cause darling, I'm a nightmare.
Say it with me now. I'm a pimp, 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 name, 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 trick, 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 trick.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
See, the, the rain is nice, but see, I, I don't really like getting wet.
Bazen
Yemek.
Çok yükseğe çıkamam. Bende yükseklik korkusu var chat. Kimseyi yarı yolda bırakamam. Bende alçaklık korkusu var chatim. Hadi eyvallah. Bu sözün kime gittiğini bilmiyorsunuz. Genel olarak bizim hayat mottomuzdur beyler.